Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Litecoin kazım sitesi göstereceğim. İlk önce bir Faucetpay hesabınızın olması gerek. Açıklama kısmına linkini bıraktım. Faucetpay hesabı açıp giriş yapıyoruz. Daha sonra depozito kısmına tıklayıp Litecoin kodumuzu bulup kopyalıyoruz. Verdiğim linke tıklayıp bu sayfaya geliyoruz. Ardından başla kısmına tıklayıp kodumuzu yapıştırıyoruz. Sonra devam kısmına tıklıyoruz. Başka bir şey yapmaya gerek kalmıyor. Bir kere giriş yaptıktan sonra otomatik kendi kazım yapıyor. İsterseniz ufak bir yatırımla kazım hızınızı artırabilirsiniz ya da referans çekip de yapabilirsiniz. Bu kadar basit, iyi kazançlar. Daha fazla para kazanma siteleri istiyorsanız takip edip beğenebilirsiniz.